Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar dünkü videoda son bölümü açıyorum diye kapatmışım. Size ilaçlarımı göstereceğim dedim. Çiçeklere sinek için, bir de sıcaktan korunmak için e, ilaç verecektim. Verdim daha doğrusu video çektikten sonra. Ama size unuttum onları göstermeyi sonra tekrar. Yanlış yapmışım. Şimdi size ilaçları gösteriyorum arkadaşlar. Bunlar bizim sebzelere kullandığımız ilaçlar arkadaşlar. Bunu böcekler için, sinekler için kullanıyoruz. Küpelerde beyaz sinekler oluyor. Bazılarında yeşil bitler oluyor. Hepsine iyi geliyor. Bunun markası önemli değil. Ziraatçınızdan istediğiniz zaman size o işe yarayan ilacı verir. Her dükkanda çünkü değişik markada satılabiliyorlar. Bu da sebzelere kullandığımız sıvı gübre gibi bir şey. sekiz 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 azot, fosfor, potasyum. Ben bunu sade e, ilaç vermemek adına tulumbaya karıştıracağım arkadaşlar. Hem biraz güçlendirir. Daha önce Nisan sonu gibi e, yapmıştım ama gene sardunyalar e, bir de hatmigüller şey oldu. E, pas oldu arkadaşlar. Ama şimdi bu sıcaklar yine yoğunlaştı. Bir kere daha yapmak istiyorum. Bu ikisini vereceğim. Benim e, pompam on altı litrelik arkadaşlar. Bundan yarım kapak. Zaten üzerine yazıyorlar. Bundan da bir çorba kaşığı koyacağım on altı litreye. Daha önce de göstermiştim. Benimkiler bitlenmediler arkadaşlar. Ee, ama ben tek bir amaçlı vereceğim şimdi onlara. Bu havalardan korkarak. Yoksa Allah'a şükür hiçbir şey yok. Olma olasılığı var mı? Var tabii arkadaşlar. Bir sıcak, bir soğuk, bir yağmur. Bizim burada gündüzleri çok sıcak oluyor ama geceleri yirmi dereceye, on dokuz dereceye kadar düşüyor sıcaklıklar. Bu da çiçekler için iyi güzel bir şey değil yani. Ben de tek bir amaçlı onu vermek istedim. Hasta olduktan sonra hiçbir önemi yok tabii. Olmadan vermek lazım. Şöyle arkadaşlar.
Güzeller güzeli, can güzeller. Hepsine verdim arkadaşlar. İstisnasız. Sabahtan altı buçukta çıktım dışarı. Videoyu çektim. Tulumbamı dört defa doldurdum. Bütün bahçede her şeye verdim. Bakın gayet de güzel duruyorlar. Bunları ilaçladım. Sabah altı, akşam sekiz, sekiz on saat oldu işte. Şimdi de hava kararmadan aşağı bostana inmek istiyorum. Onlara vermek istiyorum. Domates, biber, fasulye, Allah ne verdiyse hepsine. Bu benim sürekli yaptığım bir şey değil arkadaşlar. Söylediğim gibi zaten gübreyi ektiğim için gübre azot ağırlıklı. Onların ihtiyaçlarını karşılıyor. Nisan sonlarına doğru bir yapmıştım. Biberleri e, bostandaki sebzelere verirken onlara da vermiştim. Şimdi de vermek istedim. Bu sabah kalktım verdim ama videoyu düzgün tuşa basmadığım için bir sonraki videoya kaldı. Ama size bu, e, bu videoyu hemen arkasından yüklemeyeceğim arkadaşlar. Kezban'ın bahçesini çektim. Bugün aşure günümüz vardı. Yarın sabah Allah izin verirse onu koyacağım. Ondan sonraki gelecek video olacak bu. Ne kadar güzel bakın. Katlı zakkum çiçeği. Bunu kızımın bahçesindeki zakkum ağacından çelik aldım. Tam sırası şimdi arkadaşlar. Bu ayda suya koyarsınız. Japon gülü, zakkum. Abitüronu ben hiç suya koymuyorum. Direkt toprağa sokuyorum. O hiç nazsız tutuyor. Ama onları bayağı bir uzun zaman suda bekletiyorsunuz çimlenmek için arkadaşlar. Geç çimlenen bitkiler, benimki de çimlenmedi demeyin. Hemen çimlenmiyorlar. Öbür zakkumu da oğlumun arkadaşının düğününe gitmiştik. Salonun önünden aldım. Yani parklarda, bahçelerde, her yerde olan çiçekler. Şimdi siz görüyorsunuz çok güzelmiş filan da. İşte böyle her yerden topluyoruz biz çiçek severler. Nerede bir tohum görsek, nerede bir çiçek görsek çelik alıyoruz. Tabii çiçekçilere verdiğimiz parayı saymıyorum. Neco arkalarda oturuyor, onu söylememe gerek yok, tahmin ediyorsunuz. Şimdi akşam akşam adamla papaz olmayalım. Mualla Hanımcığımın gülü kadroya katıldı. Hacı amcanın gülleri.
Akşamüstü çok güzel arkadaşlar. Bir sabahın erken saatlerinde bir de akşamüstü videolarını çok seviyorum ben. Güneş daha uygun oluyor. Öğlen saatlerinde çok güneş oluyor. Hava çekilecek gibi olmuyor. Hemen burada. Bugün size bir paşayı attan indirenler çektim arkadaşlar. Of, yarın sabah bayılacağınız. Şu sırayı da şöyle alalım. Bidensler. Bidens deyince aklıma artık şöyle geliyor. Hastası. Herkesin sevdiği bir şey var. Bunun bodur olanını çok sevdim arkadaşlar. Boylu olan biraz dağınık duruyor. Ön tarafa da boylu olan gelmiş. Bu da gözdelerimden. Şu renklerin geçişine bakın ya. Çok güzel, harika görünüyor. Bunlar artık elveda diyecek yavaş yavaş ama arkada daha yeni yeni fideler geliyor arkadaşlar. on beş yirmi gün sonra büyük bir ihtimalle onlar açarlar. Bunu da sonbaharda yere gömeceğim. Kıştan korkmuyor. Bu leğenimi çok seviyorum arkadaşlar. İçinde her şey var. Her renk var içinde. Sarı, mor, kırmızı, turuncu, limon sarısı böyle bir şey. İçinde Hüsnü Yusuflar da var daha. Bakın açtılar, geçtiler. Yeni fideler taze taze geliyorlar dipten. Bu leğeni hiç ellememe gerek yok. Geçen yıldan beri de ellemiyorum. Bu kendi kendi hayatını <laughs> sürdürebilir konumda artık. Sadece üzerine e, toprağı eksildikçe hayvan gübresi koyuyorum. Yanmış ahır gübresi. Kelebek çalarım sadece eflatun çıktı galiba diyordum arkadaşlar ki yanıldım. Bakın koskoyu bir mor. Zannedersem bu da beyaz olacak İnşallah. Bunları kışa girerken yerlerini alacağım. Bunlar soğuktan korkmuyorlarmış. Birkaç gündür sabah videosu çekiyorum arkadaşlar. Şöyle akşamüstü. Bakın sabah açıktı o. Kapanmış Japon gülü.
Korkmadan cam güzeli ekin arkadaşlar. Küpe kadar duyarlı değil sıcaklara. Soğuklara da katlıları biraz duyarlı. Zaten onları içeri alıyorum. Katsızlardan da alıyorum da. Bir arkadaş sormuş. Tohum alıyor musun diye. Tohum almıyorum. Her yere zaten kına çiçeği gibi sıçrıyorlar. Her taraftan fidesi çıkıyor arkadaşlar. Bunlar geçen yılın çiçekleri zaten. Bu katlılar. Bu yıl hiç katlı cam güzeli almadım. Onlardan çelik alıp ekiyorum. Kapalı balkona ya da salonumdaydılar. Gayet güzel büyüdüler. Kaç saksı oldular. Anneme de verdim. Bu sene de aynı yapmayı düşünüyorum. Ama ben de katlının iki rengi var. Bir kırmızısı bir bu. Rastlasaydım uçuk pembeye falan belki alırdım. Ama çiçekçilerde de böyle ebruli gördüm. Evde olan şeyi niye alayım? Katsızların her rengi var arkadaşlar. Bir tek beyazını almadım. Çünkü kirli gibi duruyor. Geçerken hoşuma gitmiyor. Pikachu'm da burada dikenler taşlarının yanında oturuyor arkadaşlar. Akşam sefası yapıyor. Kalp kalbe karşı. Papatyanın birini kestim, birisi duruyor arkadaşlar. Ama burada böyle güzellikler dolu. Katlısı, katsızı, sarısı, turuncusu, kırmızısı hepsi var arkadaşlar. Şuraya güllerimi taşıdım. Minyatür gülleri. Papatyayı kesince bunu da yarın keserim. Kesemedim bugün. Sıra gelmedi. Bugün komşumuzda aşure etkinliği vardı. Oraya gittik. Güzel vakit geçirdik. Bütün köyün hatunları oradaydı arkadaşlar. Ahmet Hacılar köyünün bayanları toplandılar. Fındık öncesi Bir stres attılar. Bakın bunu buraya ektiğimi hatırlayanlar vardır içinizde. Küçücük bir daldı, yere ektim. Böyle kocaman oldu. Kışın kayboluyor, yazın yeniden çıkıyor arkadaşlar. Burası da böyle renkli renkli oldu. Sardunyalar kendine gelmeye başladı arkadaşlar. on beş yirmi gün sonra çok daha güzel olur. Merdiven. Akşamüstü. Abitilon'un yeni saksısını, yeni yerini sever inşallah arkadaşlar. Şöyle bir foto alalım. Mandevillaları ben e, e, tutturmadım arkadaşlar. Hazır fide aldım. Geçen yıl Eylül gibi almıştım. Kışı kapalı balkonda geçirdiler. İki kere sineklendiler. İlaçladım. Yazın dışarı çıkardım. Dışarıda hiç problem yok. Çok hızlı büyüdüler. Yazın bir problem çıkarmıyorlar. Hiçbir bakım istemiyorlar. Doğan güneş üstlerine doğuyor. Ee, saat bir, bir buçuğa kadar güneş görüyor burası arkadaşlar. Yani günün yarısını güneşli geçiriyorlar. Diğer yarısında bildiğiniz koskoyu gölge oluyor burası. Bu ortamı seviyorlar. Böyle çok güzeller, çok güzel geliştiler. Çelikten almayı düşünüyor musunuz? Düşünmüyorum arkadaşlar. Çok istesem yeni kök alırım. Yaralamak istemiyorum çiçeklerimi çünkü. Çok güzel gelişiyorlar. Böyle uzadılar. Yanındaki begonvilde. Çok renkli burası. Bu renkli sardunya açıyor. Kozaları var. Onları gübreye ektim. Sade gübreye arkadaşlar. Seradan çıkıp buraya gelince feleğini şaşırmıştır. O kadar gübreyi nerede bulsun? Torfa ekiliydi. İnşallah şaşırıp da ben gidiyorum demez. Şu gülüm de sarı gül. Bilmiyorum, bir tuhaf oldu. Gidecek mi? Ne yapacak? Kanlalar açıyorlar bir taraftan bir taraftan gidiyorlar. Şöyle arkadaşlar.
Bakın size bunu göstereyim, geliyor. Mor datura. Çok tohum dağıttım bundan arkadaşlar. Çiçekçilere bile götürdüm. Çok tohum yapan bir bitki. Bu akşamki videomuzu buradan bitirelim. Her nereden izliyorsanız bahçemi, kanalımı arkadaşlar, izlediğiniz için, yorum yaptığınız için, beğendiğiniz için, izlenmeye değer bulduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni gelen arkadaşlara sonsuz teşekkür. Mualla Hanım'a sonsuz teşekkür. Onun arkadaşlarından bana gelenler de oldu onun sayesinde. Hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Kandıra'nın Ahmet Hacılar Köyü'nden, bizim bahçeden. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.